Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte owo Kumar serisinin üçüncü videosu birlikteyiz. Videoya geçmeden önce ya, C F al, al. Aa, tamam, adamsın adamsın. C F al attık. Her zamanki adetimiz sunucu gibi C F al atıyoruz. Altta Discord linki var. Tıklayıp geliyorsunuz. Etkinlikler, çekilişler sizlerle birlikte. V cash yazalım. Eşitmek lazım. <laughs> V cash yaz, tamam. iki milyon yüz doksan beş. iki milyondu. Anladık. iki milyon parayla başlıyoruz. yüz elli K'mızı aldık. Cillop cillop. Şimdi aldıktan sonra C F al aldık madem. Madem aldık bir B J alatalım yani, değil mi? B J alla bir şansımızı bir zorlayalım. on yedi yumruğa bas yirmi altı ol, kaybedelim bunu. Kaybedelim bunu. Belliydi o. yüz elli K sonra. <laughs> Şimdi balım C F T al vuruyorsun. B J'de al vuruyorsun. İki yerden paramızı alıyoruz. on altı yumruğa basıyorsun, yirmi oluyor. Hmm. Şimdi yumruğa bas. Bok oldu. B J batırıyor. iki kaybettik. üçte garanti aldık da B J'de. B J al vur. yirmi bir gelmez. Değil mi? on bir. on iki. Yumruğa bastım, yirmi olacak o zaman. Dön. Balım V yazsana be. Bence mükemmel zarardayız. Laf yok. Mükemmel. Cillo. V, B J al. B J al. B J al. Vur B J al. on beş. Bas yumruğa. on dokuz. Bas kırmızıya. Ve slot al. Ova geldi. <laughs> Ova geldi. Kapat. Videoyu kapat.